Üçüncü parmakta ben örmeye devam ediyorum. kırk iki tane yapacağız. altı olmuştu. Her birine tek tek batalım. yedi, sekiz, dokuz, on, otuz üç oldu. otuz beş, otuz altı, Şöyle otuz dokuzda bıraktım arkadaşlar. kırk ikiye kadar e, yapmadım. Çünkü bazen şu parmak e, biraz fazla uzun oluyor. Ona ihtimal vermeyelim. Yani son sırayı üç sık iğne eksik yapmış oldum. Şimdi dördüncü parmağa geçiyorum. sekiz tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz zincir çektim. Yine aynı şekilde bakın ikinciye altı sık iğnemi yapıyorum. İlkini bol yapalım. bir, iki, üç, dört. Bakın beş ve altıncıyı yaparken zincirin şöyle sadece diğer tarafına geçiyorum. beş ve altı. Zincire başka hiçbir şekilde batış yapmıyoruz. Şimdi bakın nereye batacağımızı bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın şuna batacağım. Ee, sıkı olunca ilk batış zor oluyor. İkinci sırama geçiyorum. İkinci sıradan itibaren beş sıra daha altı x öreceğim. Yani altı kere beş otuz. otuz sık iğne öreceğim. Bakın bu bir. Bu iki. Çift batmamaya dikkat edelim. Bakın çok müsait çift batmaya. Şimdi şuraya battım ben biliyorum. Mesela yanlışlıkla buraya bir tane daha batarsanız ilmek sayınız yediye çıkar. Parmak tombikleşir. O yüzden dikkat edelim. üç. Bakın üçüncüyü yaptım. Kıvrılıyor. Burası önemli. Şöyle çevirin. Bakın bu çevirmeyi yaptıktan sonra gerçekten kolay ilerliyor. Ben video altında biraz zorlanıyorum. Kendimden uzakta tutarak ördüğüm için. dört, beş, altı. Çift batma yaptım mı ya da atladım mı diye tereddüt ederseniz bakın hemen bir sayın, sırada kaç ilmek var. Ve iğneyle de yardım alabilirsiniz. Bakın şu bir, şu bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın artma eksiltme yapmamışım. Doğru yapmışım. Devam ediyorum.
Parmaklarımız tamamlandı. Bakın şöyle. Birinci parmak ilk ördüğüm, ikinci parmak, üçüncü parmak ve dördüncü parmak olarak adlandır, adlandırıyorum. Şimdi bu sırayı da ben yine ince tığımla ördüm. İnce tığla ördüm ama ilmekleri e, büyük çekeceğim. Ve normal e, kalın ipime geçiyorum. Yani beş kat ipime geçeceğim. Bakın beş kat ipe de şu şekilde geçebiliriz. Şöyle ben kesiyorum. Şurada da son sık iğneyi e, yapmayalım. otuzuncuyu. Bakın yirmi dokuz yapmış olalım. yirmi dokuz yaptık. Renk geçişinde yaptığım gibi yapıyorum. Bakın şöyle renk geçişi yaparken, hani son, son sık iğneyi yaparken geçiyoruz ya rengimize. Burada da ince ipten kalın ipe geçeceğim. Bakın şöyle otuzuncu sık iğne. Bakın elime kalın ipliği doladım. Bu şekilde geçişim yapıyorum. Şunu da sıkıştıralım. Bakın şu anda geçişim yapmış oldum. Bakın tekrar yapayım. Şu an yirmi dokuz sık iğne var. Bakın elimde ince iplik var. Bakın otuzuncuyu batıyorum. Şimdi burada şöyle hemen almıyorum. Bunun yerine kalın ipimi alacağım. Ve kalın ipe geçiş yapmış olacağım.
Evet, bakın kalın ipime geçiş yapmış oldum. Diğer parmaktan devam ediyorum bakın. Yan parmaktan buraya iki tane sık iğne batacağım. Bakın batarken de şu parmağın şurası son sık iğnenin yapıldığı yer, hemen yan tarafına batıyorum. Birinci sık iğneyi yaptım. Burası benim sıra başım aynı zamanda. Şimdi şurada ince ipten kalın ipe geçmiştik ya. Bu iki, iki ipi birbirine bağlamamız lazım. Evet, ikisini düğümledim. Şimdi burada ince ipi kesebilirsiniz. Evet, bakın şu benim sıra başım, ilk sık iğnem. Yan parmağı birinci battığım sık iğne, sıra başım. Şimdi bir tane daha batıyorum. iki ve çok sıkı örmeyin, tığımız ince ya. Batışlar kolay olsun diye ince tığ kullanıyorum. Ama iki milimle örmüş gibi olsun ilmeklerimiz. Şimdi diğer parmağa geçiyorum. İki tane yaptıktan sonra bakın şu son yapılmış belli. Şöyle batılmış buraya. Yan tarafına batıyorum. Bir tane daha batıyorum. Diğer parmağa geçiyorum. Bakın buna da buna da beş tane batacağız toplamda. Burada altı tane var. Birini azaltmalı batabiliriz ya da atlama yapabiliriz. Bakın şu son batılan belli. Şuradan başlıyorum batışa. bir. İlmekleri bol çekmeniz lazım. Bol çekemiyorsanız bu sırada bir buçuk tığ da kullanabilirsiniz. Kademeli bir geçiş yapmış oluruz. iki.
Yani şöyle üçüncüyü batarken azaltmalı batabilirsiniz. Şöyle battım, yandakine de battım. üç, dört ve beş. beş tane battım. Şimdi yine yana geçiyorum. iki tane batacağız buna da. bir. Yanlarda birer tane boşluk bırakmış oluyorum. E, çünkü parmaklar altı sık iğne ya, iki burada batmıştım, iki de burada batıyorum. Birer tane şöyle yanlarda kalmış oluyor. O arada kaynıyor. Boşluk gibi görünürse azaltmalı batabilirsiniz. Bakın herhangi bir boşluk falan görünmüyor şu an. Yana geçiyorum. İki tane battım yine. Bakın birer tane bırakmış oldum. Bakın şu son sık iğne zaten belli. Ondan önce iki tane sayıyorum şöyle geriye doğru. Onlara batıyorum. Birer tane yanlarda bırakmış oldum. Şimdi kenara geldim. Yine burada da beş tane sık iğne yapacağım. Evet, şöyle başlıyorum. bir, iki, üçüncüyü azaltmalı batıyorum. Yani şöyle önden battım. Yandakine de şöyle önden tek katına battım. üç. Burada atlama da yapabilirsiniz. Atlama dediğimde şu şekilde bakın. Şimdi burada altı tane ilmek var ya, ben beş tane yapacağım. iki yaptım şu an. Bakın şu bir taneyi atlıyorum. Sonrakine batıyorum. üç. Ha, burada göründü, hoşuma gitmedi benim. Bakın üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım. Beşinciyi yaptım. Burada kalsın. beş tane yan yana battım. Şu en sondakini atlamış olalım.
Sıram tamamlandı şu anda. Bakın şu şurası benim sıra başımda. İkinci parmağın ilk ilmeği benim sıra başım. O önemli. Şu en sondakini bıraktım. beş tane batacağım için. Burada isterseniz azaltmalı da batabilirsiniz. Azaltmalı dediğim bakın şu şekilde. Kenarda yapmadım da en sonda yapıyorum. Evet, ilmekler küçük olduğu için. Evet, bakın şöyle azaltmalı battım. Şimdi yeni sıraya geçtim. Ee, artık iki milim tığımıza geçebiliriz. Şu an benim on sekiz tane ilmeğim var. Bakın beş yanlarda var. beş, beş, on. Böyle ikişer de karşılıklı batmıştık. iki, dört, altı, sekiz, on da burada vardı. on sekiz. Bu sırada artma eksiltme yok. on sekiz tane sık iğne yapacağım. Bakın burası benim sıra başım. bir, iki. Bakın hemen sıra başımıza işaretimizi koyalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz.